Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere C S G O'da bıçak çekilişi yapıyorum. Bıçak çekilişi, bıçağımızın ismi Huntsman, yani avcı bıçağı. Kocaman bir bıçak. Bıçağımızı nasıl aldığımızı Baki anlatsın. Neden çekilişi verdiğimizi Baki anlatsın. Baki söyle.
E, merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bıçağı dün e, yok bir hafta olmadı neredeyse. E, Hyper Beast almıştım. Hyper Beast aldım. Geriye bir anahtar açmalık para kaldı. Dedim bir kutu açayım. Elimde Huntsman Knife'ın kutusu vardı. İsmini unuttum şu an, aklıma gelmiyor. Kutuyu açtık. Şansıma bıçak çıktı tek kutuda. Ee, hmm, tabii ilk ben koptum. Ben masalara vuruyorum. Enes bıçak çıktı falan. Bu diyor ben inanmam diyor. Baktı profilime. Baki ne yaptın falan. E, ondan sonra işte öyle böyle düşündüm. Tek kutuda çekilsin dedim. Ben bunu bizim kanala şey yapayım dedim. Hediye edeyim. Biz de kararlaştırdık. Bıçağı e, çekilişe sunuyoruz arkadaşlar. Şimdiden kazanana hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bıçağın ismi Huntsman Knife. Yani avcı bıçağı. Kuzey Ormanları. Kuzey Ormanı e, durumu görevde kullanılmış. <clears throat> Bıçağı e, aldıktan iki gün sonra isim etiketi koydum ona, The Big Boy diye. <clears throat> Bıçak gerçekten çok büyük. Bir Bowie Knife, Bowie Knife'den büyük sanırsam. Yanlış bilmiyorsam Bowie Knife'dan boyu daha büyük. Ee, ya da aynı olabilir. Pek emin değilim. Arkadaşlar öyle diyor. <clears throat> Bıçağı işte biz de kararlaştırdık. Çekilişe sunuyoruz. Şimdi e, Enes de çekilişe nasıl katılacağınızı anlatacak size.
Evet arkadaşlar, öncelikle bir bıçağımızın lootuna bir bakalım oyunda. Azıcık bot bıçaklayalım. Bir bot bıçaklayalım. Arkadaşlar Baki'nin dediği gibi Huntsman Knife, e, Kuzey Ormanı görevde kullanılmış. Dedem bıçağı full, e, destek amaçlı Baki kanala hediye etti bıçağı. Ben bile kullanmayacağım. Aranızdan birine hediye edeceğim arkadaşlar. E, sonra işte kazanan hayırlı olsun diyorum. Yapmanız gereken bir grupta ya da kendi profilinizde, orijinal hesabınızda Facebook'ta herkes açık olarak paylaşmak. Ben onlara bakacağım. Videoda zaten gelir. Onlara bakacağım. Ee, ve de trade linkinizi, yani beni Steam'le arkadaş olarak ekleyip trade linkinizi atabilirsiniz. Bu kadar de demek istediğim. Yaparsanız, yapmayanlar çekilişe katı-, katılamayacak. Katılıyorum yazmanız önemli. Kanala abone olup videoyu beğenmeniz. İşte bu kadar arkadaşlar. Sadece bıçak için sadece bunları yapmanız gerek. Hemen bıçağımızın look'una bir bakalım. İsmi The Big Boy. Gerçekten büyük bir bıçak. Şöyle bir Q Q yapalım.
Hemen baktık. Mesela bıçağımız büyük. Birazcık silinlik ama olsun. Kuzey Ormanı bayağı yakışmış. Tam yüz seksen üç liralık bıçağı kanal için Baki hediye ettiği için teşekkür ederiz. Yani kanal olarak teşekkür ederim.
Hiç önemli değil, ne demek. Yani hayırlı olsun şimdiden kazanana.
Teşekkür ederim. Şimdiden kazanan hayırlı olsun.
Sağ olun.
Böyle çekilişlerin gelmesini istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi ve bütün videolara görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Hemen bir kill alalım. Bakalım bıçağımız nasıl gözükecek. Hemen bir vuralım. Evet arkadaşlar, tekrardan söylüyorum. Facebook linkinizi açık olarak paylaşmak, yorumda zaten nasıl yapacağını örnek olarak Baki verir. Ee, sonra işte bu kadar diyeceklerim. Hepinize teşekkür ediyorum kanalımı takip ettiğiniz için. altı yüz abone olmuşuz. altı yüz on, altı yüz elli kişi yani. Hepinize teşekkür ediyorum. Bıçağı kazanana hayırlı olsun. Bak, senin söylemek istediğin bir şey var mı? Baki?
Efendim.
Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
E, benim söylemek istediğim bir şey şu anlık yok. Şimdi diyeceğim tek şey şu an kazanana hayırlı olsun. Gerçekten çok güzel bıçak. Büyüklüğüyle dikkat çekiyor. Ben de o yüzden bu bıçağı çok seviyorum. Başka diyeceğim bir şey yok.
Evet arkadaşlar, tekrardan söylüyorum. Facebook linkinizi herkes açık olarak paylaşmak. Bu videoyu çoğu kişi katılırsa zaten çekilişin sonuçlarını vereceğim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bizi takipte kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Ay avradını siktiğimin adamlarına. Yavaş yavaş. Ha? Anayın amını gördün ha? Amına ha? Aha bak.